Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Mertcan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim davetimizi öncelikle kabul ettiğiniz için ve misafirperverliğiniz için. Şimdi kuru yemiş her birimizin çok sevdiği bir ürün. Dolayısıyla kuru yemiş alacağımız yeri seçerken dikkatli olmalıyız. Bunlara geleceğiz ama öncelikten bir marka olarak sizi tanıyalım. Sen ikinci kuşak olarak devralıyorsun babanızla birlikte. Birazdan onunla da küçük bir röportajım olacak. Ama burayı bir senden dinleyelim. Bu tarih ne zaman başladı, nasıl ilerlediniz, bu günlere nasıl geldiniz, bir hikayenizi alalım.
Tabii ki. Öncelikle dükkanımız, işletmemiz 10 yıl önce kuruldu.
Hı hı.
Babam farklı bir meslek yapıyordu. O mesleği istemediği için tekrar bunu açalım diye düşündük.
Hı hı. Hı hı.
Kuru yemiş dükkanını.
Hı hı.
Ben de babamla birlikte başladım bu dükkana.
Hı hı. Hı hı.
10 yıldır işletiyoruz.
Kuru yemiş olarak neler var?
Kuru yemiş olarak şekerlemelerimiz var, lokumlarımız var, gümüşhane kümemiz var.
Hı hı.
Normal kuru yemiş çeşitlerimiz var.
Samet Bey merhabalar.
Merhaba.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Az önce Mertcan Bey ile konuştuk temel anlamda burayı ama sanırım bu tabii sizinle de başladı.
Evet.
Ne kadar süre oldu da siz de bu işin içinde olalı?
Evet, benimle başladı. Yaklaşık 10 yıl oldu.
Hı hı. Neden kuru yemiş sektörünü seçtiniz?
Kuru yemişi seviyorum.
Hı hı. Tabii özellikle özel günlerde, bayram zamanlarında daha bir yoğunluğunuz oluyor.
Tabii tabii çok yoğunuz. Allah'a şükür işlerimiz iyi.
Hı hı. Aslında hediye için de kuru yemiş iyi bir şeydir. Bir yere giderken de, misafirliğe giderken de tercih edilebilir.
Tabii. Tabii tercih edilmesi gerekiyor aslında. En sağlıklı ve en lezzetli şey kuru yemiştir.
Hı hı. Şeyi kuru yemiş.
Evet.
Peki o zaman bereketli, bol kazançlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür edelim.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Rica ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.